Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese selamlar. Kings man'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin kadrolarını inceleyeceğim arkadaşlar. Eğer benim de kadrom incelensin diyorsan bana istek gönderebilirsin. Bu arada ufak bir hatırlatma. Kanalın katıl butonu açık arkadaşlar. Aktif. Dileyen, isteyen arkadaşlarımız destek olabilirler diyerek videoya geçiyoruz. Liste karşımızda arkadaşlar. Her zamanki gibi en alttan başlıyoruz. Ensar Emre daha önce de inceleyememiştik. Evet, yine inceleyemedik. Mehmet Arısoy'a geçiyorum. Mehmet Arısoy da daha önce sıkıntı olmuştu. Derece 762, takım gücü 4559, ofans 4-2-1-3 dizilişiyle sahada. Kadro değişmemiş herhalde. Aynı duruyor. Roberto Carlos, Ronaldinho, Iniesta. Bunlar dikkat çeken oyuncular. Ramos. Bunlar güzel oyuncular. Kalede Ter Stegen, Galatasaray ana takımı. Mehmet Arısoy. Ona da baktık. Hemen Galatasaray kullanıcı ismiyle Manchester United ana takımı ne almış? Derece 940. Takım gücü 3912. Ofans 4-2-1-3. O Manchester'dan Forlan'ı görüyorum. Mosiki, Neymar, De Bruyne, Rijkaard. Güzel oyuncular var ama savunma biraz, hatta biraz değil, bayağı bir seviye olarak düşük geldi bana yani. Aynen ama Forlan falan Mosikin çok güzelmiş kardeşim. Onlar güzel. Yunus Emre'ye bakacağız hemen şimdi. Puanı 1094. Beni geçtin Yunus Emre. <laughs> Takım gücü 4800. Ofans 4-3-1-2 dizilişiyle sağda. De Ligt güzel, Van Dijk, Donnarumma. Güzel yani. İlerisinde Mbappe ve Lewandowski, Neymar, Pavard, Lucas Hernandez. Güzel kadro. Fena değil arkadaşım. Savageri Aras Roma ana takımını seçmiş. Derece 1011 arkadaşlar. Takım gücü 4858, ofans 4-2-1-3. Joachim Löw hoca. Teknik direktör. Of, Van Basten, Del Piero, Emmanuel Petit, Neymar var. Cafu, Ozan Kabak, Van Dijk. Güzel. Lucas Hernandez kalede, Der Stegen var. Güzel kadro ya. Cafu keşke bende de olsa. Del Piero da çok etkili bir oyuncu. Güzel kadro. 5000 olsaydı çok güzel olurdu ama 5000 var ya. Sırada Mustafa Ünal var. Derece 1031. Tüm gücü 4788, ofans 4-2-2 dizilişiyle sağda. Ljungberg'i çıkartmışsın, hayırlı olsun. Güzel park var. Ondan sonra Fernando Torres, Van Basten. Güzel. Oo, Koulibaly, Van Dijk. Kalede Donnarumma, Roberto Carlos, Toni Kroos. Yeni oyuncular görüyoruz. Güzel. Güzel kadroya.
Ljungberg bende de var ama bende 2.94 oluyor. Sende güzel 96. Hile yapmadan oynayın. <laughs> Doğru söylüyorsun. Ali Ayaz Dursun'a bakacağız şimdi. Ali Ayaz Dursun kardeşimize 619 derecesi var. Takım gücü 4559, ofans 4-1-2-3 dizilişiyle sahada Kylian Mbappe, Ansu Fati, Lionel Messi, Ronaldinho. Çok severim Ronaldinho'yu arkadaşlar. Pirlo'yu görüyoruz. Savunmaları çok iyi. Sergio Ramos ve Puyol'u görüyorum. Gerçekten çok iyi. Kalede Peter Cech. Peter Cech çok iyi. Oliver Kahn ve Peter Cech gerçekten çok iyi kaleciler arkadaşlar. Güzel kadro. Yani bende olmasını istediğim oyuncular var. Mesela Puyol, Ronaldinho gibi. Sırada Umut kardeşimize bakacağız. Canım Türkiye'm demiş. 1038 derecesi var. Takım gücü 4594, defans 4-3-3 taktiğiyle sahada. Kylian Mbappe'yi en ileride görüyoruz. Coman var, etkili oyuncular. Johan Cruyff, Thiago Alcantara, savunmalar Romagnoli, Franz Beckenbauer, kalede Manuel Neuer'i görüyoruz arkadaşlar. Sağ bekte Trent Alexander-Arnold. Güzel kadro arkadaşım. PES Maka YouTube. PES Maka YouTube 899 derecesi var. Takım gücü 4535, ofans 4-2-1-3 dizilişiyle sağda yine Park'ı görüyoruz burada. Ronaldinho, Neymar, Lewandowski, Nedved, kalede Peter Cech, stoperlerde Marquinhos severiz. Bir de Boateng, orta sahada Hakan Çalhanoğlu. Güzel. Güzel kadro. Tabi Boateng yerine mesela daha farklı bir isim de olabilirdi. İbo. İbo'ya bakıyoruz. 5026 takım gücü. Derecesine bakmadım. Pardon. 1243. Daha önce de incelemiştik. İkon paketi var. Of. Süpersin ya. Takım gücüne bakar mısın? 5026 ofans 4-3-1-2. Helal sana. Güzel kadro. Parkı görüyorum. Daha önce yoktu. Güzel tamamlamışsın. Güzel kadro. Kalede Iker Casillas. İkon paketim var. Gerrard, Beckham. En ileride Johan Cruyff ve Forlan. Güzel kadro gerçekten yani. Oturaklı kadro. 5000'i geçtiğin için de ayrıyeten tebrik ediyorum. Şimdi YEG kardeşimize bakacağız. Juventus ana takımı 1145 Sivaslıymış kendisi. Takım gücü 4057 ama Juventus maç şeyini yapmış ya. Maçday kadrosu bunlar. Maçday kadrosu. O yüzden bir dahakine kaldı artık. Abdus Samet Fidan.
Sivas'ta 1049 puanı var. Takım gücü 4405 de. Yani bu da Bayern Münih'i yapmış. O yüzden bunu da sonraya bırakalım. Fatih kardeşimiz. Yani bugün biliyorum çok fazla maç day kadrosu yapacak olan arkadaşlarımız var. Derece kaçtı? 582. Takım gücü 4044. Ofans 4-3-3 dizilişiyle sağda Bergkamp'ı çıkartmış. Helal be sana. Xavi var. O Luyindama. Omar var bak. Luyindama güzel. Kadro fena değil ya, güzel. Griezmann yerine mesela Cristiano varsa Cristiano'yu koyabilirsin mesela. Daha iyi olur. Güzel kadro, fena değil. Fenerbahçeli bir kardeş. Derece 939. Takım gücü 3952. Yalnız çok farklı bir kadro. Fenerbahçe'den esintiler var. Ofansif 4-2-1-3 dizilişiyle sağda. O Mesut Özil. Mesut Özil var. Luis Gustavo 87 gücü var lan. Perotti. <laughs> Baksana güçleri iyi. 4 tane Fenerbahçe'den oyuncu var. En ileride Lewandowski. Gerilerde Süle ve Franz Beckenbauer. Kalede Manuel Neuer kardeşimiz. Muhammed Salah daha önce de incelemiştim. Emre Dursun. Derece 1067. Takım gücü 4454. O en ileride Neymar ve Dlav mıydı bu ya? Dlav'dı değil mi? Bruno Fernandes güzel tercihler. Defans orta sahada Pirlo. Savunmalar güzel canım. Koulibaly ve Van Dijk. Kalede Manuel Neuer. Lucas Hernandez değil mi? Lucas Hernandez. Kimi? Güzel. Güzel tercihler. Savegeri İbo. Derece 1122. Takım gücü 4900, az daha zorlayabilsen belki 5000'e gidebilirdin. Ofans 4-3-1-2. Dizilişiyle sağda üf be. Savunması çok iyi. Koulibaly, Van Dijk. Arnold. Ondan sonra Tierney mi? Tierney galiba değil mi? Sol bek. De Bruyne, <laughs> Kimi, De Jong. Ondan sonra Ronaldinho var. İleride Cristiano ve Lewandowski, güzel tercihler, güzel oyuncular, güzel tercihler, güzel fikirler. Takım gücü de iyi yani. Güzel kadro.
Yusuf Erzi daha önce de bakmıştık herhalde. 1075 takım gücü ama kadro farklı yani. Bugün mesela İliçiç'i çıkartmışsın. Takım gücü 4137, ofans 4-2-4 dizilişiyle sahada güzel bir taktik. Philip Foden, İliçiç'i görüyoruz. Jack Grealish güzel ya. Gerçekten farklı oyuncular görüyorum yani. Güzel oyuncular. Nicolas Schule ve Langley var stoperde. Kalede David De Gea, Alaba, Alexander Arnold. Güzel kadro. Lionel Messi'yi de ileride kullanmışsın. Olur yani. Sıkıntı yok. Galatasaray kardeşimize bakacağız şimdi. Derece 1260. Çok iyi ya. Güzel derece. Takım gücü 4583. Ofansif 4-1-2-3 dizilişiyle sahada. Ansu Fati, Ronaldinho. İkon Ronaldinho var ya. Ama gerçi şimdi fark ettim arkadaşlar. Çoğu Barcelona'dan oluşuyor herhalde. Barcelona kadrosu oluşturmuşsun diye düşünüyorum. Kalede Oliver Kahn. Güzel. Evet, Muhammed Akbaş. Derece 789. Batman Petrolspor. Takım gücü 4323. Ansu Fati, Lionel Messi, James Rodriguez, De Jong, Busquets. Stoperlerde Pique ve Boateng. Kalede Iker Casillas, Legends pardon, efsane. Mikel Arteta teknik direktör. Güzel yani, güzel bir kadro. Oturaklı kadro. KRN United. Derece 1100. Derecesi 1100. Takım gücü ama şimdi maçtaki kadrosu desem değil yani, değil mi? Maçtaki <laughs> kadrosu değil çünkü Galatasaray yani oyuncuları var. Başakşehir'de var. Mustafa Muhammed'i çıkarmış. <laughs> Çok farklı bir kafa. <laughs> Luyindama'yı görüyorum. Ofans 4-2-1-3 dizilişi var. Kalede kim var? Okan Kocuk mu var? <laughs> Değişik bir kadro ya. Farklı biri var herhalde kalede. Okan Kocuk değil mi o ya? Bilmiyorum. Neyse. <laughs> Beyaz oyuncu bile var. Ne yaptın, ne ettin böyle kadroyu? <laughs> Traliko Antep. Traliko. 1342 puan. Çok güzel ya. Takım gücü 4314. Ofans 4-3-1-2 dizilişiyle sahada. Hemen Morientes dikkatimi çekti, Real Madrid'in oyuncusu. En ileride. Fernando Torres, Cruyff, Boskos, Pirlo. Franz Beckenbauer ve Van Dijk güzel stoper ikilisi. Sağ bekte Alexander, hani kalede Ederson var arkadaşlar. Güzel kadro. Yani bu puanı topladığına göre güzel. Muhammed kardeşimize bakacağız şimdi de. Uşak Esme. Daha önce de baktıydık herhalde. 923.
Takım gücü 4872, ofans 4-3-1-2 dizilişi ile sahada. En ileride Kylian Mbappe, Del Piero, De Bruyne, Joshua Kimmich, Koulibaly. Diğer stoper çıkartamadım. Alexander Arnold ve kalede Manuel Neuer. Bayağı da takım gücü artmış yani. Güzel. Tuna kardeşimize bakacağız şimdi. Derece 1073. Takım gücü 4524. Ofans 4-2-1-3 dizilişiyle sahada ve ikon paketi görüyoruz Ronaldo'nun. Maldini dikkatimi çeken oyunculardan biri. Patrick Vieira güzel. Franz Beckenbauer, kalede Manuel Neuer. Güzel tercihler. Güzel oyuncular. KB Özsoy Yozgatlı. Derece 749. Galatasaray kadrosu mu diyecektim. Niye böyle bir kadro yapıyorsunuz ki anlamıyorum yani. Ofans 4-3-3 dizilişi var. Hani bir takımın kadrosunu, maçta kadrosu da değil ya. Çok değişik bir kadro yani. Van Basten, İliçiç'i almış herhalde. Yani değerlendirecek çok fazla bir şey yok. Master'a bakacağız şimdi. 1039 derecesi var. Paris Saint-Germain. Takım gücü 4746, defans 4-2-4 dizilişi ile sahada Neymar, Lukaku, Mbappe, Ansu Fati, Camavinga, De Bruyne. Stoperlerde ise Van Dijk ve Koulibaly. Çok bu ikiliyi çok fazla kullanmışlar, kullanılıyor. Lucas Hernandez, Alaba'yı terste oynatıyorsun. Kalede David De Gea var. Şimdi Konyaspor'a bakalım bir de o zaman. Konyaspor'a bakacağız. 1261 Emre Güntan. Güzel ha şey derece. Takım gücü 4486. Ofans 4-3-1-2 dizilişiyle sahada. Bu da Muhammed Salah'ı seviyor herhalde. Michael Owen, Del Piero. Michael Owen'ı severim. Alphonso Davies, Koulibaly, Lucas Hernandez, Thiago Alcantara. Güzel kalede Manuel Neuer. Güzel. Güzel kadro. Zaten o yüzden bu kadar puan toplamış. Süleyman Demir kardeşimize bakacağız şimdi. Derece 927, Ankaralı kendisi. Takım gücü 4356. Ofans 4-3-1-2 dizilişiyle sahada Romario ve Ronaldo yenileri de Lampard, Messi, Paul Scholes, Toni Kroos. Stoperlerde Ayda Wallet ve Campbell, kalede ise Peter Cech'i görüyorum. Güzel. Güzel yani. Romario hızlıdır.
Şimdi sırada Emre 03 TR. Afyonludur kendisi. Afyonlu aynı. Derece 1104. Sarayhisar. Takım gücü 4634. Ofans 4-2-1-3 dizilişiyle sahada arkadaşlar. Neymar, Salah, De Bruyne, De Jong, Camavinga, Koulibaly ve Franz Beckenbauer stoperde görüyorum. Alaba ve Alexander Arnold kalede. Donnarumma'yı görüyoruz. 94'lük Donnarumma. Bizdeki 93. De Bruyne de 97'lik bende ha. Yeni çıkarmışsın herhalde. <laughs> Güzel kadro ya. Ama Mbappe'nin moru olsa daha da şahane olmaz mıydı? Evet, son olarak Ahmet Cinal kardeşimize bakacağız. Derece 1006, Trabzonlu kendisi. Severiz Trabzonspor'u da. Takım gücü 4428, ofans 4-2-1-3 dizilişiyle sahada. Mateus'u görüyorum, Inter ikonlarından çıkmış. Mateus çıkartmışsın. Romagnoli'yi görüyoruz savunmada. Lucas Hernandez, Ronaldo, Lewandowski. Ndidi'yi çıkartmışsın yeni, güzel. Ndidi de 95'lik gücüyle güzel duruyor. Evet arkadaşlar, kadrolarınızı inceledim. Bazı arkadaşların kadrolarını inceleyemedik. Hata verdi. Bazıları maç day kadrosu yapmıştı arkadaşlar. O arkadaşlar şimdi ben arkadaşlık isteğinden çıkartacağım. Tekrar gönderebilirler. Mecbur zaten çıkartmak zorundayız. Çünkü o kadar bu kadar kişi, bir bu kadar kişiyi daha alırız. Ondan sonra alamıyoruz. Mecburen arkadaşlık isteğinden çıkartıyorum. Yoksa yanlış anlamayın yani. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Videoyu beğeniyorsunuz. Kanala abone değilseniz abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Son olarak sizlerden ricam yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Time, yeah. You come around, yeah. You ease my mind.